Bugünlerde Amerika'da hararetli bir florür tartışması var. Sebebi de e, içme sularındaki florür miktarı arttıkça çocuklarda I Q puanlarının, yani zeka seviyesinin düştüğünü gösteren bir meta-analiz. Önce şunu söyleyeyim. Bu meta-analiz hiçbir şekilde florürün doğrudan doğruya zeka geriliğine yol açtığını söylemiyor. İkincisi, bu zeka seviyesindeki düşüş de çok büyük boyutlarda değil. Ama ben gene de bu meta-analizin çok önemli olduğunu ve sonuçlarına mutlaka itibar edilmesi gerektiği kanaatindeyim. Neden diyeceksiniz? Birincisi şu. Sigarada ilk kullanılmaya başlandığında bunun kansere yol açtığı bilinmesine rağmen toplumdan saklandı. Ve hatta hastanelerde hemşireler hastalara tablolar içinde sigara servisi yaptılar. Sigara satışı vardı yani. Gene o dönemde Amerika'da doktorlar sigara reklamlarında oynadılar. Sigara şöyle faydalı, böyle faydalı diye belli markaların reklamlarını yaptılar. Aynı şey florür içinde neden söz konusu olmasın? Gene gıdalara konan katkı maddeleri var. Bunlar konduğu zaman ya bunlar emniyetli, işte deneyler bunu gösteriyor falan filan denmesine rağmen kullanıldıkça ortaya çıktı ki bunların bazısı hakikaten kanserojen, hormon bozucu, teratojenik vesaire. Her gün birkaç tanesinin emniyetli diye topluma dayatılan katkı maddesinin gıdalardan çıkarıldığına şahit oluyoruz. Üçüncüsü şu, ya diş çürüklerini önlemede florürün bir miktar etkisi olabilir, bir şey diyemem. Fakat ya diş çürümelerinin sebebi insanlarda, çocuklarda florür eksikliği değil, beslenme hatalarıdır. Siz diyetten sadece şekeri çıkarttığınız zaman ortada diş çürüğü, miş çürüğü kalmadığını göreceksiniz. Dört. Diş sağlığı, ağız sağlığı elbette çok önemli ama bunun yolu florürlü içme suları veya florürlü diş macunları değil. Diş temizliği için florüre asla gerek yok. Diş sağlığı için florüre asla gerek yok. Her yemekten sonra, her ye-, bir şey yedikten sonra ağzın en azından basit akarsuyla yıkanması, daha iyisi karbonatlı tuzlu suyla yıkalan, yıkanması. Bunun yanında yemeklerden sonra dişlerin, e, misvakla temizlenmesi, diş ipiyle diş aralıklarının temizlenmesi önemli. Diş fırçalarını da tavsiye etmiyorum. Çünkü bunlardan da mikroplastiklere maruz kalıyoruz. Gebelerin, bebeklerin, süt veren annelerin florüre karşı çok daha hassas olduklarını unutmayalım ve lütfen gerekli tedbirleri alalım.